Tepeden tırnağa aşka batmışım. Çıkmak istiyorum, olmuyor dayı. Gönlüme alırken çok abartmışım. Boşluğu bir türlü dolmuyor dayı.
Ayrılık ne tuhaf şey değil mi? Bir gün var oluyor yanımda, ertesi gün yok. Bu ayrılık ne saçma bir şey be sevgili. Hani sen varken diyorduk ya ayrılmayacağız. Bundan sonra biz herkese örnek olacağız diyorduk ya. E ne oldu? Gittin. Yoksun artık yanımda. Ama ben üzülmüyorum. Ayrıldık diye üzülmüyorum. Çünkü kimseye söylemedim. Ayrıldık diye üzülmüyorum. Biz ayrıldık demedim. Çünkü kimseye söylemedim. Biz ayrıldık demedim. Aslında diyemedim sevgili. Ayrılık bize hiç yakışmadı. Biz ayrılmamalıydık. Hep el ele yürümeliydik bu sokakları. Hani çocuğumuz olacaktı ya. Bak saçmalamaya başladım yine. Artık sen gelmeyeceksin değil mi? Biliyorum biliyorum sen gelmeyeceksin, yoksun artık. Biliyorum sevgili. Biliyorum ama her rakı içişimde aklıma geliyorsun. Geceleri uyuyamıyorum. Çünkü yanımda yoksun. Neyse uzatmayacağım. Ayrıldık işte. Ama ayrılığın tat verseydi, gidişin inan bana zevk verirdi sevgili. Verseydi, gidişin inan bana zevk verirdi sevgili. Of sevgili. Sen yokken çok şey öğrendim ben. Sensiz nefes almayı, hayalinle yaşamayı, boş odalara bıraktığın hayallerini öğrendim. Güzel sözler söylemeden kendi kendime avutmayı öğrendim. Rakımı koyarken bir kadehte karşıma koymayı öğrendim. Şu an o kadar şeye rağmen hala mutlu olmanı istiyorum biliyor musun? Aslında sen yokken en çok da yalnızlıkla boğuşup arayolu bulmayı öğrendim.
Zoruma giden ne biliyor musun? Sen yokken bile varmışsın gibi davranmak. Hayat çok garip sevgili. Herkes unutmayı bir kişiye yeterken bir kişiyi unutmaya herkes bile yetmiyor. Sen gittin. Neyini sevdim ki ben senin? Anlamış değilim. Ben seni gitmen için sevmemiştim ama. Bunu biliyorum. Gitmen için sevmemiştim ama. Bunu biliyorum. İyisin değil mi? Doğru söyle bak. Benim gibi sevebiliyor mu seni? Benim baktığım gözle bakamıyor değil mi? Bakamaz sevgili. Benim tuttuğum gibi o ellerini tutamaz. Gözlerine bakarak seni seviyorum diyemez. Bende bulduklarını onda bulamazsın. Ama sen benim için bittin artık sevgili. Gelme. İstemiyorum seni artık sevgili. Gelme. İstemiyorum seni.